Minfei ile Uzakdoğu kanalına hoş geldiniz. Bu videomda Çin'in sokak lezzetlerinden Jidan Chaofen yani yumurtalı kavrulmuş pirinç makarnası tarifini vereceğim. Jidan Chaofen Çin'de yaşarken en vazgeçilmez yemeğimdi. Sabah, öğle, akşam her gün hiç sıkılmadan yiyebilirdim. Hatta yedim çünkü gerçekten çok lezzetli ve şefleri yaparken o kadar izlemiş, ezberlemiştim ki tarifini gözüm kapalı bile yapabilirim. Bir porsiyonluk Jidan Chaofen için gerekli malzemeler: dört adet yeşil soğan, bir kase kadar soya filizi, iki adet yumurta, bir yemek kaşığı istiridye sosu, bir yemek kaşığı açık soya sosu, bir yemek kaşığı koyu soya sosu, bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı karabiber, yüz elli gram kalın pirinç makarnası. Normalde taze olan pirinç makarnası ile yapılıyor ama bu şekilde de kurutulmuş olduğu için böylesini de buluyorsanız bunu da yapabilirsiniz. Ama hiç bulamıyorsanız spagetti ile deneyebilirsiniz. Daha sonra zaten ev yapımı pirinç makarnasının tarifini de vereceğim. Öncelikle sosların hepsini bir kap içerisine döküp karıştırıyorum. Eğer oyster sos yani istiridye sosu bulamıyorsanız ya da yemeği tercih etmiyorsanız onun yerine soya sosu miktarlarını birer yemek kaşığı arttırabilirsiniz. Ama oyster sos yani istiridye sosu burada asıl lezzeti veren sostur. Daha sonra tavayı yüksek ateşe koyup ısıttıktan sonra iki yemek kaşığı yağ döküp yeşil soğanları ve soya filizlerini ekliyorum. Çin'deki yapılanların hemen hemen hepsinde baby pak choy da kullanılıyor. Bilmeyenler için hemen görselini ekliyorum. Genelde makarna ve pilav kavurmalarında baby pak choy çok fazla kullanılır. Türkiye'de artık satışları var ama hem çok pahalıya satılıyor hem de çok sık bulunmuyor. Ama eğer ki buluyorsanız alıp bir de o şekilde deneyin. Çünkü lezzetinde resmen level atlatıyor. Yeşil soğan ve soya filizini dört dakika kadar soteleyip hafif diri kalacak şekildeyken ocaktan alıyorum.
Hemen ardından tavaya yine iki yemek kaşığı yağ döküp kızdırıp yumurtaları ekleyip karıştırarak pişiriyorum. Karıştırarak pişirip minik parçalar haline geldiğinde de ocaktan alıyorum. Eğer baby pak choy bulup kullanmak isterseniz yumurtadan önce yine iki yemek kaşığı yağ döküp beş dakika kadar kavurarak pişirebilirsiniz. Yumurtayı ve kullanacağım sebzeleri pişirip kenara aldıktan sonra kaynayan suya iki yemek kaşığı yağ döküyorum. Ardından da makarnaları suya bırakıyorum ve yaklaşık dört dakika boyunca pişiriyorum. Piştikçe bu şekilde rengi birazcık daha koyulaşıyor. Yaklaşık dört dakika sonra da ocaktan alıp soğuk suyla durulayıp süzüyorum. Yine tavaya üç yemek kaşığı yağ ekleyip süzdüğüm makarnayı da koyup yüksek ateşte üç dört dakika kadar sadece yağ ile soteliyorum. dört dakika sonra hazırlamış olduğum sosu makarnanın üzerine dökerek her yerine bulaşacak şekilde yavaşça çevirerek kavuruyorum. Makarnayla sos iyice harmanlandıktan sonra önceden pişirmiş olduğum malzemeleri de ekliyorum. Malzemeleri koyduktan sonra yaklaşık dört dakika kadar daha kavuruyorum.
Ve dört dakika sonra Jidan Chaofen yani yumurtalı kavrulmuş pilav makarnası artık hazır. Servis tabağınıza alıp afiyetle yiyebilirsiniz. Videomu izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. A, tabii bu arada eğer yaparsanız benimle de paylaşmayı unutmayın. Bye bye.